Merhaba arkadaşlar. Şimdi Citroen Berlingo 1.6 dizel, Peugeot Tepe 1.6 dizel, Ford Focus 1.6 dizel, Volvo 1.6 dizel. Bu görmüş olduğunuz motor bu araçların tamamında var. Şimdi bu araçlarda egzozdan siyah duman atma olayı var. Hemen akla gelen enjektör. Enjektör değil maalesef. Enjektörlerden aşırı siyah duman her arabada yapmaz. Şimdi genelde eğer tam gaza bastığınızda siyah duman atıyorsa, dizel araçları anlatıyorum genelinde. İlk önce baktıracağınız yer turbo interkol hortumları. Bu araçlar da buradadır. Lambayı alabilir miyim? Burada. Mesela arkadaşlar bunun interkol gördüğünüz şu ışık tuttuğum yerde yağ kaçırma var. Yağ kaçak olduğu için buradan hava kaçırdığı için turboya tam hava basamaz. Artı hava aldığı için çekiş düşer ve arkadan siyah duman atar. İkincisi bu EGR borusu. Bir saniye yavrum. Bu görmüş olduğunuz parçada EGR. Bu EGR arıza yaptığı zaman içeriden arıza lambasını yakıyor ama pahalı bir parça olduğu için biz bunu körleme yapacağız. Tam şu boruyu, şu kısmını buraya bir saç conta kesip kapatacağız. Ve EGR'yi iptal etmiş olacağız ve siyah duman gidecek arkadaşlar.